Peki Hogwarts Legacy'yi nasıl Türkçe yapabiliriz? Eğer aklınızdaki soru buysa doğru yerdesiniz. Gölgelendiricilerin hazırlanmasından sonra hemen başlayalım. Evet, menüden de fark ettiğiniz üzere oyunumuz artık Türkçe tekstlere sahip. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Videonun hemen altında görebileceğiniz Discord linkinden e, Discord kanalımıza katılırsanız e, burada görebileceğiniz duyurular sekmesi altında, duyurular metin kanalı altında e, bir dosyamız var. Bu dosyayı indirdikten sonra e, hemen bakalım dosya indikten sonra ne oluyor? Dosyamızı şöyle indirdik, masa üstüne çektik. Ayıkla diyoruz. Tek bir program olarak geliyor. Programı çalıştırdıktan sonra aşağıdaki oyun listesinden Hogwarts Legacy'yi seçiyoruz. İndir butonuna bastıktan sonra bizim artık burada Hogwarts'ın yüklü olduğu dosya yolunu bulmamız lazım. Ee, ben Steam'in Steam üstünden indirdiğim için ve C'ye kayıtlı olduğu için şu yolu izliyorum. Common'ın içinde Hogwarts Legacy ve Hogwarts Exe'ye tıkladıktan sonra aç dedikten sonra Türkçe yamamız tamamlanmış oluyor. Bir başka bir şey yapmamıza gerek yok. Geriye kalan tek şey artık tekrardan oyuna bağlanıp oyunu Türkçe e, oynamaya başlamak. Tabii e, oyun çıkalı daha üç dört gün oldu. Biraz hızlı bir çeviri yapmışlar. E, ufak birkaç yerde hata var. Bazı e, soy isimleri de olduğu gibi Türkçe'ye çevirmişler. Mesela mister Moon var oyundaki e, bakıcımız. Oyunu e, Bay Ay olarak çevirmişler. E, bu tarz e, ufak tefek şeyler dışında aslında çok güzel bir Türkçe yama olmuş. Siz de Hogwarts Legacy Türkçe oynamak istiyorsanız aşağıdaki linkten Discord'a katılıp dosyamızı indirebilirsiniz.